Merhaba, ben Özge. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi bir yılını geride bırakırken bu yıl en çok okunan kitaplardan bahsedeceğim. iki bin yirmi bir yılının son videosu bu olsun istedim. Umarım yeni yıl sizlere mutluluk ve huzur getirir. Bu bilgilere Onia'dan ulaştım. Türkiye'de kitap okuma oranı gün geçtikçe azalırken en çok okunan kitaplar ise satılan kitaplar üzerinden değerlendiriliyor. yüzde altmış beş oranında aşk kitapları, yüzde yirmi dört siyaset ve yüzde on üç oranında düşünce, felsefe kitapları okunuyor. En çok satan kitaplar arasında ise dünya klasikleri ve Türkiye'li yazarların son romanları yerini aldı. iki bin yirmi bir yılında en çok satılan kitaplar şöyle. İlk sırada Doğan Cüceloğlu Var mısın? Ben de okudum. Etkileyici ve güzeldi. Bir söyleşi kitabı olmasına rağmen içinde size değer katacak o kadar çok şey var ki mutlaka okunmalı ki görünüşe göre okunmuş da. Kanalımda anlattığım videosunu bulabilirsiniz. O yüzden fazla bahsetmeyeceğim. Aşağıda link bırakırım. Çok satılmasının etkisi kitabı basıldıktan sonra yazarın vefat etmesi. Bu yıl Şubat ayı içinde vefat etti. Rahmetle anıyoruz. İkinci sırada Jose Saramago Körlük kitabı. Daha yeni satın aldığım ve okuyacağım kitaplar arasında. bin dokuz yüz doksan beş yılında kaleme alınmış bir eser. Gördüğü ilgi karşısında Beyaz Perde'ye uyarlanmış, filmin gişeye girmesi iki bin sekiz yılında olmuştur. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Nobel Edebiyat Ödülü almıştır. Körlüğün salgın hastalık gibi yayıldığı bir toplumda korku ve paniğin hakim olması sonucu ahlaki değerlerin çökmesidir. Olaylar adı bilinmeyen bir ülkenin adı bilinmeyen bir şehirde geçer. Hiçbir kahraman adı yoktur. Herkes sıfatları ile anılır. Üçüncü kitap ise Ahmet Ümit Kayıp Tanrılar Ülkesi. Birçok kez adını duyduğum ama okumadığım bir kitap. Bu sene içinde alıp okumayı planlıyorum. Konusunu araştırdığımda ilgimi çekti. Polisiyeyi, arkeoloji ve mitoloji ile harmanlanmış, Berlin sokaklarından Bergama'ya uzanan bir macerada hayatı ve insanları yok etmeye muktedir sırların peşinde seri cinayetler dizisini çözmeye çalışıyor. Zeus Altan ve Pergamon Tapınağı'nın gölgesinde mitleri günümüzde yeniden hayat verirken suçun çağlar ve kültürler boyu değişmeyen doğasını bize anlatıyor. Dördüncü sırada Anton Çehov Altıncı Koğuş. Benim de okuduğum ve beğendiğim bir eser. Bu listede olmasına şaşmamalı. Konusu kendisini sürekli endişe içinde bulan ve herhangi bir suç işlememesine rağmen devamlı takip edildiğini düşünen paranoyak bir izlenim veren Dimitri'nin en sonunda altıncı koğuşa yatırılır.
Doktor, kitap düşkünü olan Yefimiç bir takım felsefik sorgulamalar yapmaktadır ve görece yalnız bir insandır. Nitekim bir gün altıncı koğuşa uğrar ve Dmitriç ile sohbet eder. Ortaya felsefik güzel bir eser çıkar. Beşinci kitap ise Zülfü Livaneli, Balıkçı ve Oğlu. Ben Livaneli ile Serenat kitabı ile tanıştım. Kalemini beğendiğim için bu kitabın da güzel olduğunu düşünüyorum. Toplumsal konulara duyarlılığı ile tanınan edebiyatçı ve fikir adamı Livaneli bu kez eserinde Ege balıkçılarının ve hayal kırıklıklarından bile mahrum bırakılan göçmenlerin kaderini değiniyor. Ege tarihinden bugüne balık çiftliklerine ve rant hırsıyla dağlara, kıyılara saldıran şirketlerin yarattığı ekolojik yıkıma dair çok şey söylüyor. Ben konusunu sevdim ve en kısa zamanda alıp okuyacağım. Altıncı kitap ise Madeline Miller, Ben Kirke. Birçok yerde karşıma çıktı ama alıp okumadım. Odysseus, Ikaros, Minotaurus, Prometheus ve Zeus gibi mitolojik karakterlerin binlerce yıldır anlatıla gelen hikayesini farklı bir bakış açısından sunmakla kalmayıp Olimposlu tanrıların dünyasını Homeros'un desteği, destansılığında aktarıyor. Konusu bana biraz ilginç geldi. Mitolojiye ilgili birisinin okuyacağı bir tarz eser. İlgim oluştuğu zaman alıp okuyacağım bir eserler arasındaki bu uzak bir tarih değil. Gerçekten merak ettim ben de bu kitabı. Yedinci kitap Orhan Pamuk Veba Geceleri. İlk çıktığı zamanlar duyduğum ve konusuyla beni cezbeden bir kitaptı. Sürekli elimin gittiği ama alamadığım bir eser. Yakın zamanda kitaplığıma eklenmesi lazım. Bu listede olmasına şaşmamalı. Osmanlı'nın yirmi dokuzuncu vilayeti Mingir Adası'nda geçiyor. Hem sürükleyici bir siyaset ve aşk romanı hem de Pamuk'un salgın, karantina, devlet ve birey konularının bir masal havasıyla tartıştığı bu tarihi roman konusuyla yaşadığımız günlerde ışık tutuyor. En başından beri konusuyla beni cezbeden bir kitaptı. Sürekli, sürekli elimin gitti ama alamadığım bir eser. Mutlaka alıp okuyacağım belirttiğim gibi. Sekizinci kitap ise Aldous Huxley'den Cesur Yeni Dünya. Okuma listemde olan, merak ettiğim ve en yakın zamanda okuyacağım bir kitap. Cesur Yeni Dünya bizi Ford'dan sonra altı yüz otuz iki yılına götürür. Bu dünyanın cesur insanları karşısında cemaat, özdeşlik, istikrar yazarı yazan Rondla Merkez, Kuluçka ve Şartlandırma Merkezi'nde üretilirler. Kadınların döllenmesi yasak ve ayıp olduğu için annelik ve babalık pornografik bir kavram olarak görülür. Toplumsal istikrarın temel güvencesi olan şartlandırma hipopedya uykuda eğitim ile sağlanır. Hipopedya sayesinde herkes mutludur, herkes çalışır ve herkes eğlenir.
Dokuzuncu kitap ise İlber Ortaylı Yakın Tarihin Gerçekleri. Osmanlı'nın çöküşünün nedenlerini, milliyetçilik akımlarını, Trablusgarp tarihi, Balkan Harbi'ni, Birinci Dünya Harbi'ni, küllerinden doğan bir cumhuriyet kuran Mustafa Kemal Atatürk ile arkadaşlarını, Türk siyasal hayatında demokrasiye geçiş çabalarını, Demokrat Parti'nin iktidarda olduğu yılları ve bin dokuz yüz altmış beş yılına doğru giden gelişmeleri, Orta Doğu'nun tarihini, krallıkların yükselişini ve çöküşünü, baskıcı liderler ve oğullarını Türk tarihçiliğinin kılavuz ismi olan İlber Ortaylı'nın analiz ve gözlemleriyle derinlemesine inceliyoruz bu eserde. Benim de alıp okuyacağım eserler arasında. onuncu kitap ise Amin Maalouf Empedokles'in Dostları. İlk defa duyduğum yazar ve kitabı. Konusunu incelediğimde güzel bir kitap olduğunu düşündüm. Romanlarıyla olduğu kadar deneme kitapları ile ilgili çek-, ilgi çeken yazar bu kez geleceğe yönelik bir kurguyla dönüş yapıyor. Ölümcül Kimlikler ve Uygarlıkların Batışı kitaplarında yer verdiği eleştirisel gözlemlerin izinde yarı distopik bir dünya çiziyor. Atlas Okyanusu'nda ıssız bir adada yaşayan bir adamın hikayesiyle başlıyor. Nükleer bir felaket olmuştur ama bu felaket ne zaman kendisini bulacaktır bunu bilmeden bekliyordur. Benim kitaplar hakkında diyeceklerim bu kadar. Peki bu kitaplar arasında sizin okuduklarınız var mı? Ya da bu sene içinde okuyacak mısınız? Yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, nacizane Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kitapla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.